İlk nedeniyle son nedenini hiç merak ettiniz mi? Ya da evrende gerçekleşen her türlü hareketin ilk nedenini. Bunu 2500 sene önce merak eden bir filozof var. Bu filozof Sokrates ve Platon'dan farklı olarak bir doğa bilginidir. Genel ancak özelin içinde vardır. Özel de kendisinde genel olduğu için gerçekleşir sözünün sahibi aynı zamanda ünlü hükümdar olan Büyük İskender'in de hocasıdır. Stegeiralı Aristoteles. Eğer felsefenin gerçek anlamda kurucusu Platon olduğu sözü doğruysa, Aristoteles de gerçek anlamda bilimin kurucusudur sözünü söyleyebiliriz. Hatırlarsanız Platon için doğa sorun değildi. Çünkü doğa görüngelerin dünyasıydı. Yani yansımalardan ibaretti. Gerçek bilgi idealar dünyasındaydı. Çünkü deneyimlerimiz ve duyularımız bizi yanılttığı için bu dünya görüngelerden ibarettir. Deneyimlerimiz ve duyularımız dışında, yani bizim dışımızda kendiliğinden var olan, önceden var olmuş ve var olmaya devam eden kavramlar gerçektir. Yani güzellik, iyilik biz olmadan da vardı, biz olmasak da devam edecek. Bu anlamda gerçek kavramlar, gerçek dünya, idealar dünyasıdır diyecek. İdealar dünyasını da zihinsel kavramlara indirdiği için rasyonalisttir Platon. Peki bu idealar dünyasını nasıl ortaya çıkartmıştır? Bunu bir örnekle açıklarsak, sisli, kapalı bir havada yürümektesiniz. İleriden biri size doğru yaklaşmakta. Siz onun önce arkadaşınız Hamit olduğunu düşünüyorsunuz. Bakıyorsunuz ki ya bu Hamit'e çok benziyor. Hamit olabilir mi? Biraz daha yaklaşıyor. Yok, bu uzun boyluymuş. Bu olsa olsa Ali'ye benziyor. Evet, Ali olabilir. Biraz daha yaklaşıyor. Bir bakıyorsunuz ki Ali de değil. Hamit de değil. Duyularınız sizi yanılttı yani. Kim olduğunu bile bilmiyorsunuz. Platon diyor ki senin duyuların senin arkadaşını tanımakta bile yanıltırken sen nasıl olur da evreni duyularınla anlamaya çalışırsın? Yani sen evreni istediğin kadar anlasan da evren sana kendini açık etmeyecektir. Yani duyuların seni her zaman yanıltacaktır. Bu anlamda biz kavramlara güveneceğiz. Yani idealar dünyası bizim için gerçektir diyecek. Gerçek dünya bu dünyadır. Yani doğadır. Benim elle dokunduğum, benim gözümle gördüğüm, hissettiğim, biçimini, şeklini var olarak deneyimlediğim şeyler gerçek bilgidir. Yani deneyimlerle ortaya çıkan şeylerdir gerçek bilgi diyecek Aristoteles. Bu anlamda empiristtir, deneyicidir. Deneyimlenmeden elde edilen bilgiye gerçek bilgi demiyor. Zaten diyor ki Platon'un elde ettiği o kavramlar, idealar kavramı, iyilik, güzellik, deneyimlerle elde edilen şeyler. Yani deneyim olmadan iyilik olmaz ki. Bir insan iyiliği denemeden nasıl iyilik kavramını ortaya çıkaracak ki diyor Aristoteles. Bu anlamda da Platon'a karşı çıkacak. Platon mantıklı ol diyecek. Senin o idealar kavramların, ortaya attığın o idealar kavramların deneyimlenmeden var olamazlar. Öyle asılı kalamazlar. O formlar bir maddeye ihtiyaç duymak zorundadır. Madde form ilişkisini koyacak burada. Ama Aristoteles'in ilk problemi de burada bitmiyor. Diyor ki biz varlığı var olarak inceliyoruz. Ya işte varlık budur. Bu şekilde incelenir. İşte nedeni budur. Derken ya biz peki bu aramızda kurduğumuz bu yol, Yani bu düşünme yasası ya yanlışsa, ya yanlış düşünüyorsak, yani varlığa yaklaşma biçimimiz ya da bir bilgiye yaklaşma biçimimiz yanlışsa, bunun bir yöntemi, bir yolu yordamı varsa diyecek Aristoteles ve düşünme yasalarını ortaya atacak. Yani mantığı kuracak. İlk formal ve klasik mantığın kurucusudur Aristoteles. Platon'a karşı çıkıyor demiştim idealar teorisine. Hani diyor ya iyilik, güzellik, ölüm bunların hepsi gerçek ama insan gerçek değil. Platon demişti ya Sokrates ölüyordu, Parmenides ölüyordu ama insan ölmüyordu. Yani insan kavramı var olmaya devam ediyordu. Ama Sokrates bir hiçti ya da Parmenides bir hiçti, ölüyordu. Bu anlamda görüngüler dünyası yani yanılsamalar dünyasından ibaretti ya o dünyada. İşte diyecek ki Aristoteles'e sen yanlış düşünüyorsun Platon. Yani senin gittiğin yol yol değil. Sen o yolla gidersen o sonuca varırsın zaten. Çünkü yanlış bir yoldasın. Aristoteles şu şekilde karşı çıkıyor zaten. Diyor ki Sokrates ya da Parmenides onlar tektir. Yani sen Parmenides dediğinde aklına bir tek insan geliyor. Ona özdeş. Yani AA olandır. AA olmayan değildir ki. Yani sen bir kare hem yuvarlak hem kare ya da bir kare hem üçgen hem kare. Nasıl olabilir ki? Yani bir şey hem kare olup hem üçgen olamaz diyecek. Yani bir Sokrates hem başka biri hem başka biri olamaz ki. Sokrates sadece Sokrates'tir. Ona özgüdür, ona özdeştir. Bu anlamda çok mantıklı düşünüyor Aristoteles. Ciddi bir mantıkçıdır. Diğer felsefecilere karşı çıkabilirsiniz. Onların tezini çürütmek kolay olabilir. İşte yok ilk neden sudur. Ya ilk neden su olur mu? İşte bunlar da bunlar da vardır. İşte atomlar falan da vardır. O zaman Thales'in teorisi yanlıştır. Ya da Heraklitos her şey değişir. Yok kardeşim şunlar da vardır. Belirli bilgiler değişmez diyebilirsiniz. Ama Aristoteles'e karşı çıkmak o kadar kolay değil. Çünkü adam ciddi bir mantıkçı. Her şeyi belirli ilkelere göre yapıyor. Bunun yasasını kurmuş. Belirli düşünme yasalarını ortaya çıkartmış. İlk felsefe kitabını da bundan dolayı yazmış. İlk felsefe kitabı derken kitabın adı İlk Felsefe ha. İlk neden ve ilk sonu içeriyor bu kitap. Burada da nedensellik öğretisini atıyor zaten. İlk neden nedir sorusunu sormak yanlıştır diyor. Bir şeyin nedenini aramak daha mantıklıdır. Yani düşünme yasalarına gidersen bir şeyin nedenini ararsan zaten onun neden olduğunu bulursun. Aristoteles de buna nedensellik öğretisini katarak çözüm bulacak. Mantıklı düşünmek yani. Aristoteles için nedenlerin nedeni Tanrı'dır. Nedenlerin nedeni Tanrı'ya gidiyordu. Ama Aristoteles'in Tanrısı yaratıcı bir Tanrı değildir. Yani kendi kendine düşünen bir Tanrı'dır. Bir düşünceden ibarettir. Nedensellik öğretisini de bir örnekle açıklayayım. Bir mumun yanmasının nedeni çakmaksa, çakmağın nedeni bensem, benim nedenim ne? İşte nedensellik problemi bu şekilde ilerler. Aristoteles'in attığı bu nedensellik problemi ile felsefe bambaşka bir yere gidecek. Bugüne kadar gelen felsefe farklı yönlere inerken Aristoteles'ten sonraki felsefe sistematik ve belirli şekilde gidecek. Ve her söylenen kişi temellendirerek gidecek. O zaman dünyaya Aristoteles'in gözüyle bakarsak bir duyusunu kaybeden bir dünyasını kaybeder.